Bugünkü konumuz ses bilgisi arkadaşlar. Videoya geçmeden önce e, hızımızı birazcık arttıralım. bir buçuk x falan yapalım. Çünkü takılmalar olabilir. E, zaman sizin için de çok önemli. O yüzden hızlıca videomuza geçelim. Ne diyor ses bilgisi için? E, ses ağızdan bir seferde çıkan titreşime denir falan diyor. Buraların hepsini geçiyorum. Önemli yerlerin altını çizeceğim sadece. Oraları anlatacağım. Altın bilgileri söylesek yeterli. Daha çok test çözmeye ayırın vaktinizi. Böyle konu anlatımlarla pek vakit öldürmeyin. Yani çünkü çok az bir konu bilseniz bile hani test çözerek pekiştirebilirsiniz. O konuda iyi olabilirsiniz. Yani böyle konu anlatımların ne bileyim bilgi kirliliğinin gereği yok. Gerek yok yani. Test çözmeniz daha önemli. Pratik. E, düz yuvarlak, kalın, ince bu harfleri öğrenelim. Öğrenmiş varsayalım. A, I, O, U, E, I, Ö, Ü. Bunları öğrenelim. Öyle varsayıyorum. Direkt büyük ünlü uyumuna geçiyorum. Ne diyor? Türkçe'de bir sözcüğün ilk hecesindeki ünlü ince ise sonraki hecelerde yer alan ünlüler de ince olur diyor. Anladık burayı ya. Büyük ünlü uyumunu anlatıyor bize. Ne demiş? Aşağıda sıralanan sözcükler büyük ünlü uyumuna uymaktadır diyor. Bilgelik, özümseme, kürek, kayık, başarılı, konuk. Burada neler var? İnce ünlüler var. Yani E, I, Ö, Ü. İnceler bunlar. I, E, I var burada mesela bilgelikte. Bu okey, bu tamam. Bütün hepsi uyumuş. Yani Türkçemize kuralına uymuş bir şekilde devam ediyor. Özümseme, kürek, kayık, başarılı, konuk. O, U var, A, I var, yine Ü, E var. Yani ya kalından gitmiş, ya kalın derken A, I, O, U ya da inceden gitmiş E, I, Ö, Ü. Bu şekilde devam etmiş ki kurallı olmuş. E tabi bunların istisnası da var. Bunlar hangileri? Alma, yani eski elmanın eski hali alma. Alma başta neymiş? Büyük ünlü uyumuna uyuyormuş. Ama elma olarak E, A oluyor. E neydi? İnceydi. A da kalın. O yüzden uymuyor. Anne kelimesi. A kalın, E ince. Yine olmuyor ama eski hali ana oluyor. Bu şekilde değişimlere uğrayarak e, kural dışı olabiliyor bazı kelimeler. Veya ne diyor? Türkçe yabancı dillerden geçmiş sözcüklerde büyük ünlü uyumu aranmaz diyor. Orijinal. O kalın, e i ne? E i de ince. E sonra yine A gelmiş, kalın gelmiş. Orijinal. Olur mu? Olmaz. Olmamış yani. Kurala uymamış. Virane, i ince, a kalın, e ince. E, karmaşık bir şey olmuş yani burada. E, yine olmamış. Bunlara dikkat etmemiz gerek. Veya ne demiş? Birleşik kelimelerde büyük sesli uyumu aranmaz diyor. Çanakkale, Miras yedi, Hanımeli. E burada da aynı şekilde A, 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 E var. A, A ne? Kalın, E de ince veya I, A, E, I var. Burası bayağı karmaşık zaten. Bunlar yine olmamış. Bakın burası çok önemli. Bunlar kafanızı karıştırabilir sorularda. Yorken, ki, leyin, imtrak, daşgil ekleri büyük ünlü uyumunu bozabilir diyor. Geliyor. Burası normalde geleyor olması lazımdı. Tabi orası da bozuyor da orası ayrı konu. Bakarken, sabahki, akşamleyin. Yani buralarda da karmaşıklıklar var. Yani A, I var.
A, E var. E, I, O var. Yani burada da bir karmaşıklık söz konusu. Bunlar da istisna durumlar. Büyük ünlü uyumuna aykırı kelimelere getirilen ekler kalın incelik yönünden son hecenin sesli harfine uyar diyor. Mesafeli, alete, elmalı. Tabi buralarda da aykırı kelimeler var. Küçük ünlü uyumuna geçelim. Küçük ünlü uyumu da büyük ünlü uyumunun aynısı diyebiliriz aslında. Ama şöyle diyelim. Türkçe sözcüklerin ilk hecesinde A, E, I, I düz ünlülerinden biri varsa sonraki hecelerde de A, E, I, I düz ünlülerden birisi bulunur diyor. Kese, algı, sezgin. Yani bunu çok anlatmaya gerek yok. Aynı şeyin laciverti diyebiliriz biz buna. Bunu direkt geçelim. Bilelim kısım var. Burası çok önemli. Ne diyor? Yor eki alan sözcükler küçük ünlü uyumunu daima bozar. Başlıyor, okuyor. Bunu da bilelim. Bu aklımızın köşesinde kalsın. Ezberleyelim, daha iyi olur. Ünlü hece düşmesi. Öğrencilerin en çok takıldığı konu ünlü düşmesi tabii ki. Bunu da hemen geçelim. İkinci hecesinde dar ünlü bulunan bazı sözcüklere ünlü ile başlayan bir ek geldiğince ikinci hecedeki dar ünlü I, I, U, Ü düşer diyor. Bunlara geçelim. Boş anlatmış burada. Fikri, fikri olmuş. Alınım, anlam olmuş. Sabırı, sabrım olmuş. Zaten beynimiz bunları direkt e, eliyor, yapıyor ya zaten. Biz bilmesek de yapıyoruz biz bunu. Bazı sözcükler türetilirken yapım eki alınca ünlü kaybına uğrar diyor. Yapım eki derken ne demek istiyor? Burada anlamı farklılaştıran, yani kökünden farklı bir anlam çıkan. Hani yalından yalnız gibi veya çevirden çevre. Hani bunlardan bahsediyor burada. Onu yapım eki yaparken ne diyor? Burada bir ünlü düşmesi olabiliyor diyor. Son hecesinde dar ünlü olan kimi sözcüklerde yardımcı eylemle birleştiğinde ünlü kaybına uğrar. Yani gerçekten burada bunları yaparken kafa karıştırıyorlar. Sanki zor bir şeymiş gibi anlatıyorlar ama alakası bile yok. Hani bu yardımcı şeyler neydi? Eylemler neydi? Etmek, olmak, cart curt bunlardı. Bunlar geldiği zaman ne oluyormuş? Ünlü düşüyormuş. Yanındaki solundaki başka bir kelime var ya, mahvoldum mesela. Veya burada ne demiş? Kahır etmek, kahretmek. Burada ı düşmüş. Kayıp olmak, kaybolmak. Bak burada P B yumuşaması da var. E, ünlü düşmesi de var. Ama yani yukarıdaki açıklamalar birazcık boş anlatmışlar. Burada kafa karıştırıyorlar. Başka bir şey değil. Ne diyor? Bilelim diyor. Bazı kelimelerin birleşiminde iki ünlünün yan yana gelmesi nedeniyle ünlü düşmesi meydana gelir diyor. Bu ses olayında ünlü aşınmasına da denir diyor. Ben burada hiçbir şey anlamadım mesela. Boş anlatmış yine. Cumartesi, cuma ertesi. Yani burada iki ünlü yan yana gelmiş ya. Bunlardan bir tanesini alıyor, bir tanesini eliyor. Mesela kahve altı. Yani kahvaltının eski hali. Kahve altı. E ne oluyor? Kahvede E var. Altıda da A var. E onların ikisini kullanırsan yani sözcük konuşurken çıkarken e, bir zorlanıyor insan. Onun için ne yapıyor? Bir tanesini eliyor, bir tanesini bırakıyor. Kahvaltı olmuş. Veya cuma ertesi demek yerine cumartesi olmuş. Ne asıl demek yerine nasıl olmuş. Yani ya da ne haber, ne haber gibisinden de söyleyebiliriz. Sorulara geçiyorum. Neden? Çünkü TikTok'ta zaten işliyoruz biz bu soruları. TikTok'tan takip ederek soruları yapabilirsiniz.
Daha da kavrayıcı olur çünkü orada yüzlerce soru paylaşıyoruz. Ünlü değişmesi yani kalınlaşmasından bahsediyor burada da. Ee, şeyi bildiğinizi varsayıyorum ben. O A, I, O, U, E, I, Ö, Ü'yü bildiğinizi varsayaraktan yapıyorum yine ünlü değişmesini. Onları kesinlikle ezberleyin. Tek ezberlemenizi istediğim konu sadece orası. Bu ses olayı köklü ünlü değişimi olarak da bilinir diyor. Ya ben ve sen zamirleri yönelme hal eki aldığında bu zamirlerdeki E ünlüleri A'ya dönüşür diyor. Yönelme derken yani A, E falandan bahsediyor. Ya veya ne bileyim eve, dışarıya falan gibisindeki o A var ya, oradan bahsediyor. Bene diyecek halimiz yok. O yüzden bana diyoruz. Buradaki A, E dönüşümünden bahsediyor. Bunlarda ünlü değişmesi oluyor. Yani ünlü kalınlaşması oluyor. Çünkü neden? E neydi? İnceydi. Tablodan hatırlayalım. A neydi? Kalındı. Yani E A'ya dönüşüyor. Ne oluyor? Ünlü kalınlaşması oluyor. Bu kadar basit aslında. Ünlü daralması, e, bunu boş verin. Ünlü daralması şöyle anlatayım. Yanına yor geldiği zaman ünlü daralıyor. Bitti bu kadar. Yani bu kadar. Dinliyor, dinle yor olacağı yerine dinliyor olmuş. Yani burada bundan bahsediyor. Yor eki geldiğinde ünlü daralmasını yapıştırın. İstisnai durumlar yoktur büyük ihtimalle. yüzde doksan dokuz dediğim doğru çıkar. Ee, ünlü türemesi var bir de. Burada da cık cık geldiği zaman oluyor sadece zaten. Veya ne bileyim herhangi bir pekiştirilmiş kelimelerde, sözcüklerde oluyor. Örneklerde de vermiş zaten. Azıcık, azıcık veya darcık, daracık, biricik, biricik. E, biricik birazcık saçma geliyor kulağa. Alışılmış dışı geliyor. Veya darcık da ya da azıcık da. O yüzden azıcık, daracık, biricik gibi böyle bir harf ekliyoruz ortasına ki oluyor ünlü türemesi. Veya sapasağlam, yapayalnız, çepeçevre. Yani şimdi burada sapsağlam veya yapayalnız diyemeyiz. Çok anormal bir durum olur. O yüzden sapasağlam, yapayalnız diyoruz. Buraya gelen A veya E veya I veya I herhangi bir ünlü harf geldiği zaman ünlü türemesi oluyor arkadaşlar. Ulamanın da açıklamasını okumamıza gerek yok. Ve bazı isim soy isimlerde vardır. Belki sizin isminizin soy isminizde de vardır. Benimkinde var mesela Bedirhan Aygın. Yani bir kelimenin sonundaki harf sessizle bitiyorsa, yani ünsüzle bitiyorsa ve diğer kelimenin başı da ünlüyle başlıyorsa veya yani sesliyle başlıyorsa burada ulama alıyor. Mesela Bedirhan ne Aygın A veya ne bileyim Ahmet Mehmet. Ahmet Mehmet. Bak burada T M var. Olmadı mesela. Neden? Çünkü ünsüzde bitmiş, ünsüzde başlamış. O yüzden olmuyor. Ne alması lazım? Ünsüzde bitip ünlüyle başlaması lazım. Ünsüz yumuşaması için ne demiş peki? E, P Ç T K süreksiz sert ünlüleriyle falan filan demiş. B C D G yumuşak G'ye dönüşür diyor. Bu ses olayını ünsüz değişim veya sert sessiz yumuşaması denir diyor. Burası da birazcık kafa karıştırıyor. Yani bu açıklamalar genellikle kafa karıştırıyor zaten. Daha çok örneklerden anlıyoruz. Kitap I yani kitabı diyecek halimiz yok. O yüzden kitabı yumuşuyor. Ağaça, ağaça diyecek halimiz yok. O yüzden C'ye yumuşuyor. Yani burada sözün özü P Ç T K ne demiş? B C D G yumuşak G'ye dönüşüyor demiş. P B'ye dönüşüyor. Ç C'ye dönüşüyor. Böyle devam ediyor işte. Kağıtı demek yerine kağıdı diyoruz veya ayaka diyeceğimiz yerine ayağa diyoruz. Burada ünlü yumuşaması oluyor yani. Sözün özü budur. Bilelim demiş. Ha, burası çok önemli. E, özel adlarda böyle şeyler olmuyor. Yani Buraka mesela veya Zeynep'i, yani Zeynep'i demeyeceğiz. Zeynep İ diyeceğiz yani. P orada olacak. B'ye dönüşmez. Veya Zonguldak A. Burada K yumuşak G falan dönüşmez. Zonguldak falan diyemeyiz. Zonguldak A dememiz lazım. Burada bundan bahsetmiş. Bu şekilde ne oluyor? Ünsüz yumuşaması oluyor. Ünsüz sertleşmesi de yani adından anlaşılacağı üzere bunun tam tersi olacak gibi bir şey oluyor. Fıstıkçı Şahap diye ezberlediğimiz şey vardı ya. Bu burayla alakalı bir durum. E, sert ünsüzlerinden biriyle biten bir sözcükten sonra C D G ünsüzlerinden biriyle başlayan bir ek getirildiğinde, e, getirildiğinde C D C, D, G ne güzel de gidiyorduk. Ünsüz sertleşmesi için ne demiş? F, S, Ş, H, P, Ç, T, K sert ünsüzlerinden biriyle biten bir sözcükten sonra C D G ünsüzlerinden biriyle başlayan bir ek geldiğinde C D G ünsüzleri sertleşerek sırasıyla Ç T K olur diyor. Bu ses olayının ünsüz benzeşmesi veya ünsüz sertleşmesi adı verilir diyor. Ağaçta ağaçta olmuş veya işçi işçi olmuş, keskin keskin olmuş. Mesela burada az önce örnekte ne vermiştik biz? Kitabı veya ağaç, ağaca, yani ağaç a demek yerine ağaca demiştik ki ünsüz yumuşamasında. Burada da mesela ne olmuş? Ağaç da, ağaç ta olmuş. Burada da bundan bahsediyor. Yani D T'ye dönüşüyor falan, bunlardan bahsediyor. Yani sertleşiyor. Ağaç ta oluyor. Ee, ünsüz benzeşmesi kuralına uymayan bazı sözcükler söz konusudur diyor. Mehmet Gil. Ya T ile G yan yana gelmiş, ne alaka diyebiliyor insan. Yani burada birisi sert, birisi yumuşak olduğu için ya bunlar da istisna durumlar oluyor. Bunu da bilelim, burası da çok önemli. Kısaltmalara ve sayılara getirilen eklerde de ünsüz sertleşmesi kuralına uyulur diyor. TÜBİTAK TAN. Mesela K T burada uymuş, iki bin yirmi üç T veya bunlar da var. Yani bunlar da önemli. Bilelim bunları, bunlar önemli. Bayağı önemli bunlar. Hatta eleyici sorulardır bunlar. Eleyici cümlelerdir. Ünsüz düş, düş, ünsüz düşmesi için ne demiş? K ünsüz ile biten bir sözcüğe cik cek L yapım ekleri getirildiğinde sözcüğün sonundaki K ünsüzü düşer ve buna ünsüz düşmesi denir diyor. Ne demiş? Ufakcık demiş veya büyükcek demiş. Yani büyüyecek diyeceğiz biz buna veya ufacık diyeceğiz. Buradaki K'lerin düşmesi lazım. Veya bazı sözcükler aldığı ekte ünsüz düşmesine uğrayabilir diyor. Addaş. Hani addaş, iki tane D'yi söylemeye gerek yok. Adaş oluyor burada. Veya kalktır. Yani kalkmaktan geldiği için kalktır diyecek halimiz yok. O yüzden burada K'yi elememiz lazım. Kaldır olmuş. K ile D yan yana niye gelsin? Bazı birleşik yapıları sözcüklerde de bu ses olayı gözlenir diyor. Üst teğmen. Hani teğmenin üstü anlamına gelen Üst teğmen olmuş burası. Bir tane T gitmiş. Ast teğmen. Burada da aynı şekilde üst teğmenden bahsettiğimiz gibi oluyor. Yani buna da ünsüz düşmesi diyoruz. Ünsüz düşmesini sorularda çok görmezsiniz. Yani çok nadir sorulur sorularda. Bilelim demiş. Cık küçültme ekinin somut ismi türettiği durumlarda sözcük sonunda K ünsüzü düşmez diyor. Kapakcık veya kulakcık Ç'ye dönüşüyor genelde burada da. Ünsüz türemesi. Ya bu ünsüz düşmesini bilmeseniz de olur aslında. Ünsüz türemesi için ne demiş? Dilimizde yabancı dillerden geçmiş sözcükler olmak, etmek yardımcı fiilleriyle birleşik fiil oluşturulduğunda veya bu sözcüklere sesli ile başlayan bir ek getirildiğinde ünsüz türemesi oluşur diyor. Affetmek veya hal olmak veya zannetmek. Burada ne oluyor? Yanına bir yardımcı fiil geldiği zaman kelimeye türüyor. Yani burada ünsüz türemesi oluyor. Reddi. Burada reddide de şey olmuş bak, yumuşama da olmuş, türeme de olmuş. Veya tıppa. Burada ne olacak? Hem ünsüz türemesi oluyor hem de ünsüz yumuşaması da oluyor. Ünsüz türemesi de bu kadardı arkadaşlar. Sorular için de TikTok'tan beni takip etmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.